Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı, karizmatik, çok sevdiğimiz Gökberk Demirci'nin yepyeni görüntüleriyle yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Antikacı'dan yeni görüntüler paylaşan yakışıklı oyuncumuzun bu muhteşem ve özel görüntülerini, en karizmatik fotoğraflarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.